Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft'ın birinci bölümünü çekiyoruz. Minecraft'ta ev yapıp videoyu bitireceğim yani. Şimdi bonus sandık yaptım ben.
Merhaba.
Ama dur ben bir şunu şuraya alayım. Lan nereye? Heh. Bunu böyle aldım.
Merhaba.
Ya kameramı kapatıyorum, tamam mı?
Hayır.
Kapattım. Bunu buraya arıyorum arkadaşlar.
Kapatsın.
Bunları şöyle birleştirelim.
Ben bu hayatın içerisinde oynamıştım.
Kazık ettim.
Şimdi
Mustafa seni nasıl kazık ettim ama. Kazıkçı.
bunları alalım.
Kazık ettim. Tövbe.
Ne diyorsun Nisa?
Ya Mustafa var oyunda.
He he.
Evet.
Hani?
Arkada kaldı.
Evet arkadaşlar, şimdi odun kazmaya gidiyoruz. Hadi uçalım. Nerede odunlar? Şuradaydı.
Mustafa yapma ya.
Nisa su.
Ya ne yapabilirim? Mustafa beni itiyor. Ah geldi. Lan bekle.
Evet arkadaşlar, şimdi odun kazmaya geldik.
Evet arkadaşlar, Nisa dönmüş oyunda.
Azıcık oyun donuyor. Bildiğiniz gibi Minecraft'ta ilk iş odun kazmak zaten.
Tamam abi. Tamam abi.
Bak.
Odun kazıp ev yapacağız arkadaşlar. Sonra da videoyu bitireceğiz. Devamı gelir. Bir like atarsınız. Like yerinde kırın. Abone.
Kırılsın.
Şu videoya bir abone, bir like, bir de zil butonunu kırın.
Evet, zil
Bir tane mi?
Zil butonları kırılsın. Yani
Bir tane mi?
zil butonu kırılsın.
Bir tane mi kırıldı?
Siz like atın, ben de bu videonun yani devamını getireyim bu Minecraft ikinci bölümünü.
Devamını.
İkinci bölümde herhalde madene girerim, bir şeyler yaparım yani.
Ho ho ho.
Arkadaşlar yorumlara yazın. Caner ne çeksin? Brawl Stars mı? Minecraft mı yoksa Roblox?
Hazal, yorumlar kapalı. Yorumlar kapalı.
Yorumlar kapalı canım.
Niye?
Oğlum daha 20 abone olmadım ki ben. Abone olun, abone. Hadi be.
İstediğiniz yazarsınız vallahi ya. Abone olun da 20 like olsun.
20 like olursak yoruma istediğinizi yazın.
Aynen.
Sizi okuyacağız okuyacağız yazmışsınız.
Ben
Kalp atacağız. Neylere dersek. <laughs>
Hepinize kalp atacağım. Ama çok süremi alır.
yo. Sadece kalp butonuna basacaksın yine.
Doğru.
<laughs> Çok süremi alır diyor ya.
Evet arkadaşlar.
Bazılarına bence cevap da yaz. Senin ne yaptığını ne ettiğini sorarlar. Yani hiç ne yaptığını ne ettiğiyle ilgili.
41 tane meşe kütüğümüz olmuş.
Neşe kütüğü mü?
Keşke büyük olsak.
Hı hı.
Ya ne büyüğü ya?
Bunları oduna çevirelim. Tahtaya işte. Tahtaymış. Ben odun dedim de.
Keşke büyük olsak da o kadar güzel videolar çekebilsek ya.
Şimdi bunları aldık. Ama azıcık daha odun kazmamız lazım. Bunlar bize yetmez. Hadi kazalım.
Kocaman mı ev yapacaksın?
Arkadaşlar ben bir odun kazıp geliyorum sonra.
Yapamıyorsanız
Evet arkadaşlar, 33 tane meşe kütüğü topladım. Şimdi bunları çevirelim. Çeviriyoruz. Çevir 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 çevir. Tamam, bunlar herhalde ev yapmamıza yeter. Fazla bile oldu aslında da.
Artarsa başka şeyler yaparsın.
Hadi şimdi ev yapmaya geçelim. Şöyle bir, aynen burası olur. Buraya evimizi yapmaya başlayalım. 8'e 8'lik olacak. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8.
Niye 8 yapıyorsun? 10'luk yapsana.
Allah, yanlış yere koydum.
10'luk yap ya, bayağı bir var ya.
Yok yok.
8'e 8'lik yapsın.
8'li. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Burayı da yapalım.
Çok küçük oluyor.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Orayı saymana gerek yok.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Tamam. Ya 3 öldü işte.
Oha ne kadar.
Çok bile ya.
Şimdi bir tane bir şundan yapalım. Şundan bir crafting table.
Crafting table.
Bundan bir kapı yapalım. Kapı yaptık. Şimdi şuraya kapımızı koyalım.
İki tane lazım değil mi?
O hile yaparak geçiyorum.
3 tane yapmadım. Böyle geliyorlar.
Ya hayır.
Burada yaramıyor. Tamam, bunu anladım. Ya.
Evet, evi yapıyoruz.
Arkadaşlar keşke 20 abone olsanız da istediğinizi yazabilseniz bize yorumlara. Ne? Ne?
Heh, bunda geçtik.
Arkadaşlar akşam oluyor, hemen yapmalıyım bu evi.
Canlıda mı oynuyor?
Niye bu kadar kat yapıyor?
Azıcık yüksek olacak.
Niye?
Ben yüksek seviyorum. Ya ne yaptım ya?
Bakın.
Şunu kır kır kır.
Akşam oluyor, bir şey gözükmüyor arkadaşlar.
Akşam oluyor Caner, uyumam lazım.
Yatağım yok ki.
Nasıl?
Yatak neyden yapılıyor?
Yün, yani koyun öldürmem lazım da.
Yün.
İşte koyun bulamadım.
Şu anda
Ay atı valla zombi sandım.
geliyor.
Arkadaşlar bize bir şey gözükmüyor şu an. Evet.
Akşam oldu şu an.
Görmüyor olabilirsiniz.
Göremiyor olabilirsiniz.
Uyuyamıyoruz, yatağımız yok.
Evet arkadaşlar, şu anda oynuyorsun. Şaka yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu canlıda koyun
Zombi sesi geliyor.
Kılıcını al.
Kılıç mı yaptım?
yapmadın mı?
Şu 5'ten gitsene.
Lan? Ya, of, yanlış yaptım.
O.
Hazal yapma.
Ne?
Of arkadaşlar öldüm. Ya, arkadaşlar.
Allah! Gel buraya. Zombi saldırıyor. Kaçın.
Nasıl görüyorsun ya?
Ne?
Nasıl görüyorsun?
Görüyorum. Az dur, şunun bir ışığını açayım ben. Tamam. Görüyorsunuzdur inşallah. Şimdi ben bunu şey yapayım.
Yün yapılmıyor mu? Ha?
İki tane chest. Dur bari bir tane daha yapayım da.
Bu ne?
Enderman geldi.
Gözüne bakma.
Niye?
Gözüne bakarsa çıldırıyor.
Gözüne bakınca bize saldırıyor. Biz de ölüyoruz yani. Çok güçlü bir yaratık bu Enderman.
Kel oldum.
Evet arkadaşlar, video buraya kadardı. Sizinle birlikte Minecraft'ın birinci bölümünü çektik. Yani işte ev yaptık, böyleydi. İkinci bölüm madene gideceğiz ve görüşürüz.